Chat anasını avradını satayım, ghostlara bak, tipine bak oğlum, her yerden araç geçiyor. Bu ne? Oğlum önümdeki daha kapı pili. Oğlum sizi var ya pis ederim ha. İnin lan aşağı. Sabahtandır bıçakla peşimde koşuyorsun moddan beri. Erkek niye pusuyorsun? Gelsene onun bıçakla girsene face to face. Korkak seni. Lan sana bir daha AVM atacağım çocuk. Bekle bekle, sana bir daha AVM atacağım. Kapı. He meyve suyu seni. Bak meyve suyu oldular evin içinde. Chat. Rushlıyorum, ölürsen hakkınızı helal edin ya. AVM atamadım sizler için, o kadar takibi aldınız. Deli ettiler beni. <laughs> Ne oldu lan meyve suyu seni he? Meyve suyu olmuşsun evin içinde aynı ismin gibi. Aha araç. Aha AVM geliyor chat. Geldi. Lan duran adama vuramıyorum ananı avradını. Oğlum yemiyor lan. Ye artık. Yedin. Ananı avradını yemiyor. Son. Abi yesene artık şunu ya. Chat şu AVM vuruşu atacağım diye takibi alanlar. Kusura bakmayın abi. Ghostlar yüzünden bu kapı puli AVM atamadım ki adam akıllı. Aa karşıdalar. Tamam AVM'i deneyelim. Al sana karbon. Ye bunu da. Ananı avradını yemedi. İzle vuruşu kes. Vuruşu kes. Vuruş atacağım. Vuruş yapacağım chat. Ananı avradını oğlum, felaket vurdum lan. Chat bir dakika. Canavar kamyon geçiyor. Şuna da atabilir miyim lan acaba? Chat ben buraya video paylaşacağım. Ne olur yayından sonra beğeni yorum bir şeyler yapın. Buna da gidecek. Yok vuramayacağım. Ananı avradını. Chat yapıştır, verin destekleri.
Mediyan, hildan tola ariyan, Bazaro mediyan, hildan tola ariyan.